Serinin yeni bölümüne hoş geldin. Şimdi atölyede şu aparatları kurmadan önce, şu rafları, işte ayakları falan yapmadan önce ilk etapta yapmam gereken bir şey vardı. O da makineleri kurmak. Makineleri kurduktan sonra işim rahatlayacaktı. Çünkü aparatları basmak için seri üretime ihtiyacım vardı. Hızlı seri üretime ihtiyacım vardı. Makineleri kurduktan sonra
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
şöyle şuradan başladım. Bu duvar bayağı böyle isli pisliydi ve logomun renklerinden olan siyah rengi şöyle akrilik boyayla boyadım. Sonra şu da böyle isli pisliydi. Bunu da böyle kırmızıya falan boyadım. Böyle. Sonra şuraya sipariş ekranını yerleştirmek için bir tablet ünitesi yaptım. Şöyle tamamen 3 boyutlu yazıcı baskısıdır. ABS malzemedir. Evet, böyle bir de reklamını yapayım. Sonra şurayı tamamladıktan sonra geldim buraya geçtim. Kestik.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard.
Bakalım elimizde neler var. Bunlar hazırlandı. Bunlar tamam. Şunlar da tamam. Mıknatıs da tamam. Tamam. Şu keskiler için kullanacağım şu aparat da tamam. O zaman hadi yapıştıralım. Hadi.
Hustle every single day.
Evet.
I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
Hadi, hadi.
Your mind's got the key.
Yapabilirsin. Hadi. Burası da böyle logonun diğer rengini, diğer renklerinden olan sarı rengini yansıtması için böyle akrilik boyayla sarı renge boyadım. Bir de şöyle 3 boyutlu baskı, yine şöyle bir ışığını ayarlarsam. Şöyle siyah parçalar bastım. Şöyle katmanlıdır, görürsen. Şöyle yaklaştırırsam daha iyi görürsün. Evet. Bundan böyle bayağı bir bastım böyle.
Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the
Ondan sonra duvara şerit diye şöyle çektim bunu. Bu ünite tamamlandıktan sonra şu parçaların montajını yaptım. Yani ben bunları buraya yapıştırdım direkt aslında. Evet, direkt bunları böyle Japon'la buraya yapıştırdım. Hiç duvarı delmek falan istemedim. Japon işini iyi yapıyordu. Ben de böyle buraya yapıştırdım bunları. Ondan sonra şu parçaları yaptım. Şunları yaptım. Bunlar el işçiliği yaparken işimi kolaylaştırıyor.
Eğer fark ettiysen evinde dart olanlar bilir. Bu bir dart, yani dart oku. Benim dart mi'deki oklarım kırılmıştı. Ben de onlara şöyle 3 boyutlu baskı, yine 3 boyutlu baskı, şöyle biraz yakınlaştırayım. 3 boyutlu baskı parçalar bastım şöyle. Parçaları bastıktan sonra bunun içinde bir ünite hazırlayarak böyle bunları buraya yerleştirdim. Alyanların yuvası var. Bu sık kullandığım makineyi tamir etmek için kullandığım kendi paketinden çıkan, makinenin kendi paketinden çıkan parçalar var burada. Bunlarla makineyi komple sökebiliyorsun. Bunların da el altında olmasını istedim. Gelelim şuraya. Burada makinenin tablası var. Yani bu bir mıknatıs, evet. Manyetik dememin bir anlamı yok. Bu bir mıknatıs. Ve tabla siparişi verdiğiniz zaman, manyetik tabla siparişi verdiğiniz zaman bundan yanında hediye gönderiyorlar. Ben de bunlardan, hediye olanlardan bir tanesini alıp buraya şöyle yapıştırdım. Bunun amacı şu. Rahatça şuraya yerleştirdikten sonra şurayı şöyle sıkıştırarak burayı böyle kazıyorum şununla. Şöyle, şöyle. Yani tek elle bile yapabilir hale geldi. Öncesinde bayağı böyle zorlaya zorlaya her yere zarar vere vere yapıyordum ama şimdi bunu yerine koyalım. Evet, düzenli çalışmamız lazım. Ama şimdi böyle değil. Burada keskiler için bir şey var böyle. Şu fokusu bir ayarlayabilirsem. Keskiler için bir yer var böyle. Şurada küpeler için bir ünite var. Böyle şurada silikon parçalarının olduğu. Bu etrafındaki çerçeve de yine 3 boyutlu baskıdır. Şurada şöyle dekor olsun diye bir 3 boyutlu baskı var. Bayağı basmışız yani, bayağı böyle ne bulduysam, nereyi boş bulduysam böyle parçalar basmışım ve atölyeyi 3 boyutlu yazıcılar sayesinde ellerimle kurdum. Şimdi sonra burada bir hazne var. Bu hazne daha önce içinde ne var serisinde çamaşır makinesinden çıkardığım hazne. Bu bir tambur. Görürsün ya şuradan zaten. Bunu support haznesi olarak kullanıyorum. Biliyorsun supportlar atık halde ve geri dönüştürmediğiniz sürece çöpe gidiyorlar. Ve ben çöpe gitmesini istemediğim için böyle supportları buraya atıyorum. Bunları da değerlendirmek için bir şeyler yapmam gerekiyor tabii. Eritme yöntemiyle bir şeyler üretilecek. Bu konu hakkında eğer fikrim varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Evet. Şurada bir raf var. Bu hayat kurtaran bir raf. El işçiliği yapılırken buradan rahatça şöyle alıp götürüyorum. Şurada kullanıyorum. Şu haznem var. Şurada bir haznem var. Bunun içinde el işçiliği yapılıyor. Şimdi burayı haftanın 3 günü Fingerlingo'nun el işçiliği için, baskılar için kullanıyorum. Geriye kalan 4 günün 2 günü YouTube için kullanıyorum. Bir günde tatil. Evet. Tatil dediysem yani Oturmak gibi bir kavramım yok benim. Sürekli üretmem gerekiyor. Sürekli üretmem gerekiyor. Evet. Evet. Paketlemek için kullanılan şunlar buradan kalkacak. Engelliyor çünkü bak. Görüyor musun? Engelliyor. Siz. Hadi.
Ingredient is belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Şimdi şurası kullanılabilir hale gelsin istiyorum. Bu nedenle şu parçayı kestim. Şurada kırılmış köşeler var. Bunları kapatalım diyorum. Şu boyaları falan kaldırıp üzerine güzel böyle siyah bir boya atsak veya şuraya şu sarıdan kullanıp şuraları da siyah şerit gibi böyle boyarsak. Şunu da şuradan alayım. Evet.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till
Şimdi şurada bir malzeme dolabım var benim. Burayı düzenledim. Işık nasıl ya şu an? Fingeringo ile ilgili, 3 boyutlu yazıcılarla ilgili her şey bu dolapta. Evet bak. Şöyle göstereyim. Şimdi kamerayı ters çevireyim daha rahat görsen. Şöyle şuradan başlayayım. Akrilik boyalar var burada. Burada aseton var. Saf %99 oranda aseton var. Burada paketleme hasır ipleri var. Burada filamentler var. Şu an tek tip filament kullandığım için bütün filamentler burada yani. Burada işte kumaşlar var. Şu an kumaşlar için bir girişimim var ve yakın zamanda bunları da göreceksiniz. Mekanik parçalar var. Buradaki parçaların, şuradaki parçaların yedekleri burada. Burada yine bir dev gibi bir aseton var. Kocaman bir aseton. Reklam yapmayayım. Burada küpe aparatları var. Burada yedek parçalar var. Ve geldik en düzenli yere. Evet şöyle. Burada 1000 sipariş hazırlamak için gerekli bütün malzemeler var. Evet, yanlış duymadın. 1000 sipariş hazırlamak için gerekli bütün malzemeler var. Burada macunlar var. Burada işte boyalar var. Burada, şurada da bir şeyler bir şeyler. Gelelim. Burada 1000 tane paket hazırlamak için gerekli olan bütün malzemeler var. 3 boyutlu yazıcının sensörleri falan var. Ondan sonra böyle.
Bu neymiş? Ha, kelepçe. Şurada da aynı şekilde yedek malzemeler var. Böyle gravür setim burada. Her şey burada derli toplu bir şekilde böyle yerli yerinde. Bu dolap sadece o fingering'i o. O zaman beni izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiysen bildirimi açmayı, abone olmayı unutmazsın ya zaten. Tabii. O zaman you know me who I am. I'm hydraulicman. See you again. Atölye!
Go, I never answer to no, man, I still go.